Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 10 Kasım 2021 günlerden çarşamba, saatlerimiz 9'u 5 geçiyor arkadaşlar. Bugün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü kaybedişimizin 83. yıl dönümü. Ben bu cumhuriyeti, bu vatanı bize armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Gerçekten çok büyük bir insandı. Gerçekten tarihe altın harflerle adını yazdıran bir insandı. Ben tekrardan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi ve saygı ve minnetle anıyorum ve bütün arkadaşlarımızdan Mustafa Kemal Paşa'mız için birer Fatiha okumalarını rica ediyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün 10 Kasım 2021 günlerden çarşamba. Bugün gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start alacak. Burada öncelikle İstanbul 2. altılı ganyan analizimiz olacak. Ardından akşam yarışları Elazığ Yurtbaşı Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak. İstanbul at yarışları analizimizin ardından Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Sevgili yarışseverler, özellikle sizlere kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Özellikle <clears throat> bazı arkadaşlarımızdan eleştiri alıyorum. WhatsApp'ta ayrı, burada ayrı mı veriyorsun tahminlerini diye. Kesinlikle aynı tahminleri veriyorum arkadaşlar. Ama şunu parantez olarak açmak istiyorum. Yani burada 144 liralık bir altılı veriyorsam orada bazen geniş şablonumuz 216-224 liraya kadar çıkabiliyor. Bu da 2 veya 3 aya birer safkan ilave etmem gereksinimini doğuruyor. Yani 2 ya da 3 safkan aynı şekilde sıralı şekilde sadece 2-3 safkan ilave etmiş oluyorum. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Dün Adana 2. altılı ganyan analizimiz mesela tuttu ama sahadan aldığım, sahadan çok sevdiğim idman aprantisi bir kardeşim var. O bana her gün oyun veriyor. Dün Adana 2. altılı ganyan analizimiz tuttu arkadaşlar. 7000 lira verdi. Benim tahminim değildi.
Apranti kardeşimizin tahminiydi ve 7000 lira ikramiye kazandırdık. Yine aynı kardeşimizden aldığım, sahadan duyduklarım köşemde paylaştığım Diyarbakır 2. altılı ganyan analizimiz de WhatsApp grubumuzda tuttu. Bu da 1858 lira ikramiye kazandırdı WhatsApp grubumdaki arkadaşlarımıza. Yani bir günde sahadan aldığım iki haberde tuttu sevgili yarışseverler. Toplamda 8858 lira ikramiye kazandırmış olduk. Ücretli WhatsApp grubumuz bu gece saat 00'a kadar 80 liradır sevgili yarışseverler aylık. Yine 15 günlük katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. Bu da 50 liradır. Grubumuza 2 ay ve üzeri katılmak isteyen arkadaşlarımıza da özel bir indirim yapabilirim. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile paylaşırlarsa telefon numarası bilgileri bana ulaşacaktır sevgili yarışseverler. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harfler ile okangunertv@gmail.com sevgili yarışseverler diyerek ben İstanbul ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İstanbul'da 9 koşuluk güzel bir program var sevgili yarışseverler. Altılı ganyan ilk ayağı, özür dilerim arkadaşlar. Evet, altılı ganyan ilk ayağı programın 4. koşusuyla start alacak. İstanbul'da şu anda pistlerde bir değişiklik yok. Zaten yağmur da geceden yağmıştı. Şu anda yağmur da yok. Muhtemelen bu pistte yarışlar koşacaktır. Pist ağırlığı 4.7. Evet arkadaşlar, 4.7 ölçüm değerini gösteriyor. Yine sentetik pistte normal sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan ilk ayağı programın 4. koşusuyla start alacak. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada özellikle beğenimi kazanan, bugün ağır pistte rakiplerinden bir adım önde koşmasını beklediğim bir isim var. Kaizbert temsilcisi Yalas torunu, bugün 52 kilo sikletiyle start alacak olan 8 numaralı Şan Verdi isimli safkan bugün benim öncelikli şans vereceğim isim olacaktır. Yine 3 numaralı Bonjour El Samavi pist ayırmadan koşuyor arkadaşlar.
Gerek ağır pistte, gerek kuru çimde, gerek sentetikte sonlarda yaptığı etkili ataklarıyla dikkat çeken bir isim. Özellikle Ahmet Çelik idaresinde çıktığı bir yarışı izledim. Gerçekten sonlarda yine etkili geliyordu. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan 3 numaralı Bonjour Samavi'yi ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine 4 numaralı Fırtına Vadisi bu pistte yine etkili koşmasını beklediğim isimdir. Bugün Tolga Yıldız kardeşimiz idaresinde yine ekürü koşma avantajıyla benim 3. şans vereceğim safkan olacak. Yine 5 numaralı Küçük Demir Kırım, güç isteyen, teşvik isteyen bir safkan. Bugün İşman Çizik arkadaşımızla buluşmuşlar. Gobak Bey temsilcisi 5 numaralı Küçük Demir Kırım da bugün benim 4. şans vereceğim isim olacak ve 7 numaralı Kızıl Vazo, form durumunu çok beğendiğim bir isim. Bugün bu safkanda sürpriz arayan arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 14 yarışıyla start alacak. Arkadaşlar burada 6 numaralı Çelik Nur yine çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Bana göre rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Bugün Şişman Çizik arkadaşımız da Kayizbert temsilcisi 6 numaralı Çelik Nur'a binecek. İlk şansı vereceğiz bu safkana. Yine 10 numaralı Yeni Çağlı beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Kurtel temsilcisi 10 numaralı Yeni Çağlı. 7 numaralı Efe Er. Bu safkana dikkat diyorum sevgili yarışseverler. Vedat Abiş arkadaşımız biniyor. 3 numaralı Kara Gülcan, 1 numaralı Azelova ve 8 numaralı Sadekar isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 24 yarışı, yürüyen köşk koşusu, kupalı bir yarış, 126 bin lira değerinde bir koşu. Esasında bugün banko olarak vermek istediğim bir isimdi. 4 numaralı Winnerman. Arkadaşlar 4 numaralı Winnerman gerçekten çok garip bir isim. Ahmet Çelik idaresinde çıktığı yarışta, yani bazı safkanlar vardır. Safkana yüklendikçe böyle balon gibi ya da bir futbol topu gibi zıplayarak ivme kazanır. Son yarışında da izah etmiştim bunu arkadaşlar. Ve 4 numaralı Winnerman, Ahmet Çelik arkadaşımız çok safkanı iyi tanımış olacak ki her teşvik edişinde safkan adeta zıplayarak ivme kazanıyor. Gerçekten zevk veren yarışlar yapıyor. Bugün 4 numaralı Winnerman rakiplerinden bana göre büyük bir adım önde görünüyor. Win Riving Win temsilcisi, özellikle Emma'dan koştuğunu düşündüğüm 4 numaralı Winnerman'in birinci şansı Birinci şanslı isim olmasını da hak ediyor arkadaşlar. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine son yarışında boyundan büyük işler yaptığını düşündüğüm 8 numaralı oğlum Doruk. Grup 1 yarışta 50 küsür ganyanla, 53 lira ganyanla Yamanlar Bey'i Long Runner'ın koştuğu koşuda sadece birinci ile arasında 6,5 boy kadar bir mesafe vardı. Bana göre çok etkili bir yarıştı. Bugün 4 numaralı Winnerman'in kötü koşması durumunda ilk devreye girmesini beklediğim isimdir. Ve 1 numaralı Çakal'ın oğlu önde istediği avansı alırsa ki Gökhan Kocakaya arkadaşımız safkanı çok iyi tanıyor. Bugün 63 kilo sikletine rağmen sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Ve altılı ganyanın 4. aya 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı Nur Kutnak koşusu. Kupalı bir yarış sevgili yarışseverler. Dedim ya arkadaşlar, Winnerman'i tek verecektim ama burada öyle bir safkan var ki bu safkanı gördükten sonra ki ilk yarışlarında sonlardan gelmeyi tercih ediyordu. Daha sonraki bir önceki birinciliğinde şöyle ikilerden üçlerden geldi, rakiplerini geçti. Baktı son yarış rakipler sert, kısa vade 8 yarış koşuyor. Daha çok önleri tercih etti. Erken kafaya aldı diyelim. Bir numaralı Katsu'dan bahsediyorum sevgili yarışseverler. Özellikle sentetik pistte çok güçlü bir isim. Gökhan Kocakaya arkadaşımız Sayın Duygu Fatura'ya ait safkan olmasına rağmen bir numaralı Katsu'yu da tercihlemiş bugün. Bana göre bir numaralı Katsu bu mesafede bu rakiplerini çok rahat geçmesi gerekiyor. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak bu safkanı öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim piste koşulacak maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, yine kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Bu gece saat 00'a kadar grubumuza giriş 80 lira olacaktır. Öyle söz vermiştim arkadaşlarıma. 15 günlük deneme katılımımız 50 liradır. Kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan duyduklarım köşem var sevgili yarışseverler. Dün Adana 2. altılısında 7000 lira veren altılıda sahadan aldığım, evet arkadaşlar, bir idman aprantisi, idman jokeyi kardeşimden aldığım oyun Adana 2. altılı ganyan analizimizde 7000 lira tutmuştur. Yine aynı kardeşimden aldığım Diyarbakır 2. altılı ganyan analizi 1858 lira veren analizimiz, yani sahadan aldığım analiz İdman aprantisi arkadaşımdan aldığım analiz yine 1858 lira ikramiye kazandırdı. Tuttu. Geçtiğimiz ay 14.800 lira ikramiyeyi yine bu kardeşimiz sayesinde almıştık. Bu ay daha yeni başladı. 8800 9560 lira ikramiye sadece sahadan aldığımız oyun kazandırdı. Sevgili yarışseverler, benim tahminlerim, benim kazançlarım hariç. Geçen ay benim kazancımda 9700 lirayı bulmuştu. 14.800 lirada sahadan aldığımız, kardeşimden aldığımız tahminlerdi. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakam ile değil de yazı ile paylaşın. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor sevgili yarışseverler. Ama rakamsal olarak da paylaşmak istiyorsanız Gmail adresimize mail olarak telefon numarası bilgilerini mail atabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com sevgili yarışseverler diyerek ben altılı ganyanın 5. ayağına 3 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Burada da 8 numaralı Öztaha gerçekten kaliteli safkan izlenimi verdi. Son yarışında bariyer dibinden eşkalli bir safkan olduğunu belli etti, kendini gizlese de bugün Saadettin Boyraz idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yalnız bu koşuda çok ağır pistte koşmuş atları yakalayamadım arkadaşlar. Tabii bu koşuda değişik yarışlar, değişik performanslar çıkabilir. Yine 9 numaralı Regner'ın güçlü safkan olduğunu gördüm. Yine biraz daha 8 numaralı Öztaha'ya nazaran ufak tefek yapısı olmasına rağmen kaslı bir safkan olduğunu gördüm. Bugün Akın Sözen İdaresi'nde ilk dikkat edilmesi gereken isimdir. Ama burada bir safkan yakaladım ki hayatın ilk yarışında 7. geldi. Mesafe vardı, tamam. 1. ile 7. arasında bir mesafe vardı. Bir 10-15 boy kadar ama o 7.ler nereden girmiş arkadaşlar bir bakın. Yani son 1000'e bakın, 1200'e bakın. Safkan uzak ara geride bir at koşuyor. O at 7. geldi. Çok ilgincime gitti. Bugün Mehmet Kaya arkadaşımız biniyor. Sürprize denenebilecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Ben 4 numaralı İsmail Bey turbo temsilcisi Kutor Kutor'unu, 4 numaralı İsmail Han Bey'i sürpriz isim olarak bu koşuda önereceğim. Ve 5 numaralı Kılıç Ötesi de fena safkan görüntüsü vermiyor arkadaşlar. Özellikle anne tarafından Kalamış'ın torunu ıslak pistte, ağır pistte gidebilecek isimdir.
Orijindir diyelim. Yine Kaisberg temsilcisi baba tarafından 5 numaralı Kılıç Ötesi isimli safkan. Ve altılı ganyanın son ayağı. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Burada da 6 numaralı Power Smile çok beğenimi kazanan bir safkan oldu. Bugün Muhammed Hamedi idaresinde piste çıkacak. Aradan sonra koştuğu o ilk yarışında çok formda olduğunu gördüm. Bugün bakalım ağırlaşan pistte ne yapacak? Bana göre etkili koşacaktır. Bugün öncelikli şansı vereceğim bu safkana. Yine 7 numaralı Gölge yine grupta kendisini en iyi şekilde ifade eden safkanlardan bir tanesi. Anne tarafından zaten Commoner isimli safkanın torunu, yine babadan da March Valley temsilcisi. Bugün yine dikkat edilmesi gereken isimdir. Yine 9 numaralı Demirhan Star, 8 numaralı Madman ve son isim olarak da 10 numaralı War Leader isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Arkadaşlar ufak altılılar nasıl ufaltacağız? Bana göre bugün ufak oynayacak arkadaşlarım tereddütsüz olarak söylüyorum 4 numaralı Winner Money tek atabilirler. Tabi bütçe durumumuza göre arkadaşlar. Kim yazalım yanına? 8 numaralı oğlum Doruk'u yazabilirsiniz. Ya da 5. ayağı 8-9-4 şeklinde geçebilirsiniz. Burada da altılılar azalır ya da 8-9 geçebilirsiniz. Bu şekilde altılıları da küçültebilirsiniz sevgili yarışseverler. Bugün 7'li plasemizin ilk ayağında 1 numaralı Yener Sultan'ı ben tereddütsüz banko olarak veriyorum. Yine 7'li plasemizin 5. ayağında 1 numaralı Katsu'da bugün rahat tek olabilecek safkanlardan. Yine 7'li plasemizin 4. ayağında 4 numaralı Winnerman de 7'li plaseler için yine güzel bir tek görünüyor sevgili yarışseverler. Bugün bütün arkadaşlarımızdan bu kanalımıza, izlemekte olduğunuz bu kanalımıza destek bekliyorum. Abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olun. Destek verin sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.